Anacığım, ne yemekler yaptın?
Efendim. Nevzat, kuru fasulyeler yaptım.
Başka?
Gelenlere böyle sarmalarımı yaptım. Böreklerimi yaptım. Ama bir eksiğim var Nevzat. Bir tek baban. Ama benim üç tane kocam var. Üç tane çocuğum var. Sen, iki kardeşim. Abinle Mert. Ben de Mert yetimiz. Allah sizi başında eksik etmesin.
Sen de
Gözünüze yaş, ayağınıza taş değdirmesin. Bu hepsi sizin sayenizde yapılıyor. İyi ki varsınız.
sen de iyi ki varsın anne.
Bir damadım, iki gelinim, üç de torunum var. Onlar olmazsa çok yalnız oluruz. Ama baban da olsaydı iyi olurdu ama siz onun yerinde varsınız. Siz onun eksikliğini hissettirmiyorsunuz.